Arkadaşlar hepinize. Hocam bunlar çıkar mı? TYT, AYT tarih genel tekrarlarına devam ediyoruz. Şimdi yükselme döneminin ikinci videosuyla karşınızdayız. Fatih Sultan Mehmet ve 2. Bayezid dönemlerini geride bıraktıktan sonra şimdi 1. Selim yani Yavuz Sultan Selim ve 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman dönemlerine bakacağız. Böyle bir göz atmaya çalışacağız sizlerle beraber. Öncelikle Yavuz Sultan Selim dönemiyle başlayacak olursak biliyorsunuz 2. Bayezid döneminde başlayan bir Şahkulu isyanı vardı. Şahkulu isyanında babası pasif kalınca bu isyandan faydalandı ve Trabzon sancağından kalkıp gelip tahta oturdu. Osmanlı tahtına oturdu. Babasını tahttan indirerek tahta çıkan ilk Osmanlı padişahı oldu. Kendisi 8 yılda 80 yıllık iş başarmıştır arkadaşlar. Çünkü hiç durmamış. Yani çok büyük seriler yakalayarak büyük toprakları fethetmiştir ve Osmanlı Devleti'nin hazinesini ağzına kadar doldurmuştur. Osmanlı hazinesini onun kadar dolduran bir Osmanlı padişahı daha yoktur. Bundan dolayı hazine hep Yavuz Sultan Selim'in mührüyle açılmış, bu dönemden itibaren yıkılışa kadar onun mührüyle kapanmıştır. Yavuz Sultan Selim döneminde Celali isyanları başlamıştır. Bozoklu Celal adında biri Tokat'ta büyük bir isyan başlatmış ve bundan sonra Anadolu'da çıkan her isyana Celali isyanı demişler. Tabi Celali isyanları bu dönemde çok yaygın değil. Duraklama döneminde daha çok yaygın ama başlangıcı 1. Selim dönemine dayanmaktadır. Bunu unutmamamız gerekiyor. Aynı şekilde 1. Süleyman döneminde bu başlayan Suhte isyanlarını da unutmamak lazım. Suhte isyanlarının başlangıcı 1. Süleyman dönemidir. Fakat yaygınlaştığı dönem duraklama dönemidir diyoruz. Devamında İdris-i Bitlisi'ye değinmek lazım. Yavuz Sultan Selim'in Doğu politikasının kilit ismidir arkadaşlar. Yazmış olduğu önemli de bir eser vardır. Heşt Behişt adında. İdris-i Bitlisi birçok Güneydoğu ve Doğu toprağını savaşmadan Osmanlı toprağına katmıştır. Aşiretlerle arası çok iyidir. Aşiretler Osmanlı Devleti'ne destek vermiş. İdris-i Bitlisi ilk defa Osmanlı Devleti'ne 2. Bayezid bünyesinde alınmıştır. Onun döneminde devlet bünyesine alınmıştır. Onun döneminde resmi tarih yazıcılığı görevine getirilmiştir arkadaşlar. Bu sorulabilir. Dikkat edin, İdris-i Bitlisi Yavuz Sultan Selim döneminin önemli isimlerinden biridir. Çaldıran Savaşı'yla başlayalım siyasi kısmına işin. Yavuz Sultan Selim'in Şahkulu isyanından sonra biliyorsunuz Safevilerle arası bozulmuştur ve Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'e savaş ilan etmiştir. Doğu Anadolu'daki toprakları ele geçirmek adına Çaldıran Savaşı'yla burada Safevileri büyük bir yenilgiye uğratmıştır. Daha sonra durmamış, Van'dan Çaldıran'dan Maraş'a kadar inmiş ve Maraş'ta Dulkadir oğullarını Turnadağ Savaşı'nda yenmiş arkadaşlar. Çünkü Dulkadiroğulları Yavuz Sultan Selim'in Doğu politikasına destek vermedi. Açıktan Memlüklere destek verdiler. Yavuz Sultan Selim de onları kendi toprağına katarak Anadolu Türk siyasi birliğini kesin olarak sağladı. Daha sonra Mısır Seferi var ama Mısır Seferi'nden önce bir Suriye Seferi diyebiliriz Mercidabık Seferi'ne. Burada Yavuz Sultan Selim Maraş'a kadar inip Dulkadiroğullarını alınca Memlük tedirgin oldu ve Suriye'ye doğru asker çıkarmaya başladı. Yavuz Sultan Selim de bu Suriye'ye gelen askerleri kendisi için tehdit olarak algıladı ve Mercidabık Ovası'nda büyük bir savaş gerçekleşti. Yavuz Sultan Selim Mercidabık'ta Memlük ordusunu burada yenilgiye uğrattı ve Kansu Gavri, Memlük hükümdarı Kansu Gavri de burada öldürüldü. Mercidabık Savaşı'nda Osmanlı büyük bir zafer kazandı. Daha sonra Ridaniye seferi var, savaşı var. Mısır seferi olarak da geçer. Yani Mısır seferinin sonuçları hangisidir dediği zaman Ridaniye Savaşı'nın sonuçlarını sormuş oluyor arkadaşlar. Ridaniye Savaşı'nda da Osmanlı Devleti Memlük hükümdarı Tomanbay ile burada karşı karşıya geldi. Osmanlı'nın top arabaları ve meşhur topçu ocağının mahiretiyle, burada marifetiyle Osmanlı çok büyük bir zafer elde etti. Osmanlı topçuları Memlüklere üstün geldi ve Memlükler burada savaşı kaybetti ve Memlük diye bir şey kalmadı. Yani savaşın sonucuna bakacak olursak Memlük yıkıldı. Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçti. Bakın halifeyi koruyan 1512 yılına, 1516-17 yılına kadar Memlüklerdir. Memlüklerden halifelik makamı Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Osmanlı Memlükleri alarak baharat yolunun hakimiyetini de sağlamıştır. Hindistan'dan Avrupa'ya giden yol, önemli güzergahlar Osmanlı'nın eline geçmiştir. Kutsal emanetler İstanbul'a yollanmıştır. Zaten Fatih'in bir amacı vardı, İstanbul'u İslam şehri yapmak. İşte İstanbul'u İslam şehri yapmanın en önemli yollarından biri kutsal emanetler, Peygamber Efendimiz'den kalma emanetler İstanbul'a yollanıyor. Burada da Venediklilerin Kıbrıs için Memlüklülere ödemiş olduğu bir vergi var arkadaşlar. Bu vergi de artık Osmanlı Devleti'ne ödenecek. Bu geçen senenin SOS 2 sorusudur. Dikkat etmek lazım. Bir daha karşımıza çıkabilir. ÖSYM bazen 2 sene, 3 sene üst üste aynı şeyleri sorabiliyor. Ridaniye Savaşı'nın sonuçları bizim için önemli. 8 yıl sonunda Yavuz Sultan Selim de hastalıktan dolayı vefat ediyor. 8 yıla 80 yıllık iş sığdırarak. Yerine onun tek oğlu olan 1. Süleyman geçiyor. 1. Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman babasının tek oğludur. Yani taht kavgaları yaşamadan Osmanlı tahtına geçmiştir. 46 yıllık uzun bir padişahlığı vardır. Osmanlı Devleti'nde en uzun tahtta kalan padişahtır arkadaşlar. En uzun süre tahtta kalan padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır. Edebiyatla ilgilenmiştir. Muhibbi mahlasını kullanmıştır. Yine Yavuz Sultan Selim de Selimi mahlasını kullanmıştır. Fatih Sultan Mehmet de bir önceki sayfaya dönecek olursak Fatih Sultan Mehmet Avni mahlasını kullanmıştır. Padişahların bu mahlaslarını bilmek gerekiyor arkadaşlar. Kuyumculuk sanatıyla ilgilenmiştir. Yapmış olduğu yüzüklerle, efendime söyleyeyim takılarla meşhurdur. Hürrem Sultan'a çok fazla burada da eserler yapmıştır Kanuni Sultan Süleyman. Yani kuyumculuk sanatıyla da ilgileniyor. Avrupa'da Muhteşem Türk olarak tanınmış ve Dimitri Kantemir adında bir Rumen tarihçi kendisine Kanuni unvanını vermiştir. Çünkü çok fazla kanun yapmıştır. Birinci Süleyman Osmanlı Devleti'nde en çok kanun yapan padişahtır. 17. yüzyılda Dimitri Kantemir kendisine bu unvanı vermiştir. Yani 1. Süleyman'ın yaşadığı dönemde kendisine Kanuni denmiyordu. 17. yüzyıldan itibaren bu söylenmeye başlandı. Yani Dimitri Kantemir adındaki tarihçi sayesinde şuradaki T'yi de düzeltelim. Fatih Sultan Mehmet'in alamadığı Belgrad ve Rodos'u aldı arkadaşlar. Belgrad'ı 1521, Rodos'u 1522 yılında aldı. Belgrad sayesinde Doğu Avrupa'nın kilidini açmış oldu. Bakın bu yorum çok önemlidir. Rodos sayesinde de Akdeniz'in kilidini açmış oldu. Dolayısıyla buradaki seferleri 1. Süleyman döneminde Osmanlı ordusu kolaylaştırdı. Daha sonra Mısır'da büyük isyanlar çıktı arkadaşlar. Canverdi Gazali ve Ahmet Paşa Mısır'da Memlük Devleti'ni yeniden canlandırmak için isyan çıkardı. Fakat devlet bu isyanları bastırdı. Daha sonra dini ve sosyal nitelikli olan Baba Zünnun ve Kalender Çelebi isyanları da çıktı. Bunlar da yine bastırıldı. Bunlar da yazalım buraya, dini ve sosyal nitelikli isyanlar. Bu isyanlar bastırıldı Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Daha sonra Fransa Kralı 1. François esir düştü. Annesi Kanuni Sultan Süleyman'dan yardım istedi. François'ın mektubunu Kanuni'ye iletti. Kanuni Sultan Süleyman da Macaristan üzerine Mohaç seferini gerçekleştirdi. Dünyanın en kısa süren meydan muharebesidir. Bu 2 saatte bitmiştir. François kurtarılmıştır. Macaristan'da Osmanlı toprağı olmuştur. Mohaç Osmanlı'nın Orta Avrupa'daki egemenliğini pekiştirmiştir. Daha sonra Avrupa'da korku salabilmek için 1. Viyana seferi gerçekleştirilmiştir. Bu Avrupa'da büyük heyecan yarattı arkadaşlar. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Seferde Viyana'yı alma amacı yok. Zaten kuşatma topları bile getirilmiyor. Amaç Viyana'ya kadar dayanıp Avrupalılara büyük bir korku salmak ve Viyana'da da bu zaten gerçekleştiriliyor. Viyana alınamıyor ama Avrupa'da büyük bir heyecan ve korku yaratılıyor.
Daha sonra Kral Şarlken'in Kanuni Sultan Süleyman'a yazmış olduğu cüretkar mektuptan sonra Kanuni Sultan Süleyman İbrahim Paşa'yı Almanya içlerine kadar yollamıştır. Fakat Osmanlı ordusunun karşısına burada hiç kimse çıkamamıştır. Çünkü Almanya'nın içerisinde reform var. Reform savaşları yaşanıyor. Martin Luther'in başlatmış olduğu iç savaşlar yüzünden Almanya Osmanlı ordusunun karşısına çıkamıyor. Kanuni de yazmış olduğu mektupta Şarlken ve Ferdinand'a diyor ki bundan sonra yiğitlik, erlik namına konuşmayasınız, karşıma çıkmayasınız diyor. Yani onları bu şekilde küçük düşürüyor Kanuni Sultan Süleyman. Daha sonra Osmanlı'nın Avrupa'daki üstünlüğünü tescilleyen İbrahim Paşa, diğer bir ismiyle İstanbul Anlaşması imzalanıyor. Osmanlı Devleti bu anlaşma ile Avusturya'ya büyük bir protokol üstünlüğü sağlıyor. Bunu unutmamak lazım. Avusturya kralı Osmanlı'nın sadrazamına denk sayılıyor. Burada Osmanlı protokolde üstünlüğü sağlamış oluyor. Daha sonra Barbaros Hayrettin Paşa Preveze Deniz Savaşı'nı gerçekleştirerek Andrea Dorya'nın Haçlı ordusunu, Haçlı donanmasını bozguna uğratarak Akdeniz'i Türk Gölü haline getiriyor. Akdeniz de Osmanlı Devleti döneminde, 1. Süleyman döneminde Türk Gölü haline getirilmiştir. Ege ve Karadeniz Fatih döneminde, Akdeniz Kanuni Sultan Süleyman döneminde Türk Gölü olmuştur. Barbaros Hayrettin Paşa'yı da burada unutmamak lazım. Daha sonra coğrafi keşiflerin etkilerini aza indirebilmek için Hint Okyanusu'nda Portekizli denizcilerin etkinliğini kırabilmek için Hint deniz seferleri gerçekleşmiştir. Burada Hint Okyanusu'nda bulunan Gücerat Sultanlığı'nın da Müslüman bir sultanlık bu. Osmanlı'dan yardım istemesinin de etkisi var. Fakat Osmanlı 4 seferde de başarısız oluyor. Gücerat Sultanlığı da Osmanlı'ya etmesi gereken yardımı etmiyor. Hint deniz seferleri Kanuni Sultan Süleyman döneminde başarısız oluyor. Hint deniz seferlerinde bu sonuç çıktı. Daha öncesinde arkadaşlar Safevilerle olan meseleler var. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Irak seferi var. Burada Safevilerle yapılan Kanuni Sultan Süleyman ile Tahmasp arasında mücadeleler yaşanıyor. Osmanlı her İran'a girdiğinde Tahmasp kaçıyor. Kanuni Sultan Süleyman da en son kışı geçirmek üzere İran'dan Amasya'ya dönüyor. İran ile Osmanlı arasındaki ilk anlaşma Amasya'da imzalanıyor. İranlılar barış istiyorlar çünkü Irak seferinden sonra Osmanlı ile İran arasındaki ilk anlaşma imzalanıyor diyoruz. Amasya Anlaşması ilk anlaşmadır. Bu büyük bir barış dönemini başlatacak. Daha sonra İran ile olan barış duraklama döneminde bitecek.
Cerbe Deniz Savaşı ile Kuzey Afrika hakimiyeti pekiştirilecek. Kanuni Sultan Süleyman döneminin deniz seferleridir bunlar. Malta kuşatması maalesef başarısız olacak. Turgut Ali Reis burada şehit düşecek. Bu çıkmış sorudur, unutmayın. Malta başarısız oldu. Zigetvar Kanuni Sultan Süleyman'ın Avusturya'ya düzenlemiş olduğu seferdir. Son seferidir. Hala ayaktayım mesajını verebilmek için Kanuni Sultan Süleyman sefere katılmıştır. Bu sefer sırasında da vefat etmiştir hastalığından dolayı. Osmanlı Zigetvar Kalesi'ni fethetmiştir ve yurda dönmüştür. Kanuni Sultan Süleyman dönemi de bu şekilde bitmiştir. Kanuni Sultan Süleyman dönemine ait bir detay daha vereyim size. Arkadaşlar, Matrakçı Nasuh diye önemli bir isim var sarayda yaşayan, önemli bir bilim insanıdır bu. Hem minyatürleriyle meşhurdur hem mühendisliğiyle. Onun yazmış olduğu Süleymanname eseri çok önemli. Biz buradan Kanuni Sultan Süleyman döneminin fetih hareketlerine ulaşabiliyoruz. Süleymanname'ye dikkat edin. Matrakçı Nasuh'un önemli bir eseridir. Kanuni Sultan Süleyman döneminin en önemli gelişmeleri bu şekildedir diyoruz. Şimdi yükselme döneminin son padişahlarına bakacağız. İkinci Selim diğer bir ismiyle Sarı Selim olarak bilinir. Bir de 3. Murat var. Öncelikle 2. Selim döneminde Kıbrıs fethedilmiştir. Kıbrıs'ın fethinde Sokullu Mehmet Paşa'nın çok büyük etkisi var. Kanuni döneminin de önemli sadrazamlarından biridir Sokullu Mehmet Paşa. Sokullu Mehmet Paşa Kıbrıs'ı almıştır. Bunun üzerine Venedikliler Kıbrıs'ın intikamı olarak İnebahtı'da Osmanlı'nın donanmasını yakmıştır. Bu çıkmış sorudur. Dikkat edin. Kıbrıs'ın intikamı için yakıldı bu. Bunun üzerine Venedikliler çok sevinince Sokullu Mehmet Paşa onların elçisini İstanbul'a çağırmıştır. Bakın Venedik elçilerine verilen isim de Balyos'tur. Venedik'e elçilik açma hakkını ilk veren de 2. Mehmet'tir. Onu buraya yazayım. 2. Mehmet Venedik'e elçilik hakkı verdi. Venedik elçilerine de Balyoz ismi verildi. Bunu da Fatih Sultan Mehmet dönemi gelişmeleri arasına ekleyin. Venedik balyosunu çağırdı Sokullu Mehmet Paşa. Dedi ki siz bizim donanmamızı yakarak bizim sadece sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür çıkar dedi. Yani burada neyi kastetti? Ben bu donanmanın daha iyisini kurarım. Bunu kastetti. Fakat biz Kıbrıs'ı alarak sizin kolunuzu kestik. Kesilen kol bir daha çıkmaz diyerek Venedik elçisine de burada tarihi bir mesaj vermiş oldu. İkinci Selim döneminde Tunus alındı.
Don Volga ve Süveyş Kanalı projeleri gerçekleştirilmek istendi. Don Volga ve Süveyş Kanalı da yine Sokullu Mehmet Paşa'nın projeleridir. Don Volga Kanal projesi Hazar Denizi ile Karadeniz'i birleştirmeyi hedefleyen bir projedir. Yani Don Volga nehirleri Hazar Denizi ve Karadeniz'i birleştirmeyi hedefleyen bir projedir. Don Volga'da Turancılık amacı vardır, unutmayın. Sınırlarımız dışındaki Türklerle birleşme amacı vardır. Don Volga'da İran ile yapılacak savaşlarda başarı sağlama amacı vardır. Hazar Denizi üzerinden İran üzerine donanma gönderme amacı vardır. Ama bu Ruslar tarafından engellenmiş bir projedir. Ruslar bunu daha sonra kendisi gerçekleştirmiştir. Süveyş Kanalı da coğrafi keşiflerden sonra bozulan Akdeniz ticaretini, Akdeniz limanlarını canlandırmak için yapılan bir projedir. Kanal Mısır'a açılmak istendi. Böylelikle baharat yolu tekrardan canlanacaktı arkadaşlar. Don Volga Kanal projesiyle de İpek Yolu tekrardan canlanacaktı. Fakat iki proje de gerçekleşmedi bu dönemde. İki kanal projesine de çok dikkat edin. İkinci Selim döneminde Sokullu Mehmet Paşa'ya ait projelerdir bunlar. İkinci Selim ordunun başında sefere gitmeyen ilk padişahtır. Aynı zamanda çıkabilir. Buna da dikkat edelim. Ordunun başında sefere gitmedi diyoruz. Bu Osmanlı adına bir ilktir arkadaşlar. İlk defa bu dönemde bir padişah ordusunun başında sefere çıkmadı. Daha sonra 3. Murat dönemi var. 1574 ve 1595 yılları arası. 1595 zaten Sokullu Mehmet Paşa'nın artık vefat ettiği tarihtir. O tarihten itibaren de yükselme bitmiştir. Yani Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü ile yükselme biter. Onu unutmayalım. İkinci Selim döneminde de Lehistan himaye edildi arkadaşlar. Vadi Seyl Savaşı'yla Kuzey Afrika'da Fas'ın fethi tamamlandı. Kuzey Afrika fetihleri de devam etti. Sokullu Mehmet Paşa'ya ait olan Marmara Karadeniz projesi gerçekleştirilmeye çalışıldı. Sakarya Nehri ile Karadeniz birleştirilip buradan kereste getirilmeye çalışıldı. Keresteyi de nereden getireceklerdi? Köroğlu Dağları'ndan, Batı Karadeniz'deki Köroğlu Dağları'ndaki o değerli keresteler getirilecekti. Hem o kerestelerden gemi yapılacaktı hem de o kerestelerin ticareti yapılıp para kazanılacaktı. Fakat 3. Murat döneminde bu projeyle yeterince ilgilenilmediği için bu proje de gerçekleşmedi. Bu dönemde İran'la Ferhat Paşa Anlaşması imzalandı. Çünkü İran'la Amasya Anlaşması'ndaki barış dönemi bitti. Savaşlar yeniden başladı. Osmanlı Devleti burada İran'a bir üstünlük sağladı. Nahçıvan Luristan İran'dan alındı. Bunlar İran'dan alınınca Osmanlı Devleti de doğuda en geniş sınırlara ulaşmış oldu. Yani bakın bu Osmanlı Devleti'nde duraklama döneminde değil, yükselme döneminin sonlarında gerçekleşen bir durumdur. Doğuda en geniş sınırlara ulaşıldı. Ferhat Paşa'nın önemi de budur. Çıkmıştır. Bir daha çıkabilir. Dikkat etmek lazım. Yükselme dönemi Osmanlı Devleti'nde bizim için bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Yeni Çağ'da Avrupa kısmına geçeceğiz. Coğrafi keşifler, Rönesans ve Reform'dan devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.